Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin üstün özellikleri ve Ashab-ı Suffa ile benzerlikleri. Ashab-ı Suffa. Onlar tüm vakitlerini sadece Allah rızası için geçirdiler. Sürekli Kur'an öğrendiler ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin derslerini dinleyerek yetiştiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların eğitimiyle yakından ilgilendi. Dünya işleriyle ilgilenmediler, ticaretle uğraşmadılar. Evlenmediler, aşiret ve akrabaları yoktu. Müslüman olan kabilelere Kur'an ve sünneti öğretmek için seyahat ettiler. Sayıları azdı. İrfan ordusu olarak biliniyorlardı. Onlar tüm hayatlarını Allah yolunda vakfettiler. Ahir zamanın ashab-ı suffaları da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleridir. Ashab-ı Suffa, Mescid-i Nebevi'nin kuzey kısmına sonradan eklenen Suffa isimli bölümden kalan gençlerden oluşan sahabe topluluğuna verilen isimdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri de birçok özellikleriyle bu mübarek insanlara benzemektedir. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin Ashab-ı Suffa'ya benzeyen ahlakları, imanları, Yüce Allah'a ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a olan bağlılıkları ve itaatleri övülmüştür. Hadislerde bildirildiğine göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri geceleri abid, gündüzleri arslandırlar. Geceleri ilim anlatıp ders yaparlar, gündüzleri de arslan gibi ilmi mücadele içindedirler. Darwinizm ve materyalizm gibi küfür kalelerini fikren yerinden sökerler. Allah yolunda cesurdurlar, dirayetlidirler, tevekküllüdürler. Sabır onların özelliğidir. Acele etmez, sabırla Kur'an ahlakının tüm dünyada hakim olması için var güçleriyle ilmen mücadele ederler. Tevekkül onların imanlarının en büyük güç kaynağıdır. Yüce Allah'a tam bir teslimiyetle teslim olurlar. Tehlike durumunda tedirgin olmaz, hayır vardır derler. Şimdi ahir zamanın mübarek şahıslarının Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin özelliklerini hadisler ışığında inceleyelim. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri Ashab-ı Suffa gibi gençlerden oluşacaktır. Hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a gençlerin yardımcı olacağı bildirilmektedir. Kaim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı gençtir ve içlerinde yaşlı yoktur.
Tarihte birçok peygamberin yardımcıları gençler olmuştur. Allah Yunus suresinin seksen üçüncü ayetinde şu şekilde bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonunda Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden, gençlerinden başka Firavun ve önde gelen çevresinin kendilerini belalara çarptırmaları korkusuyla iman eden olmadı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının çoğu gençlerden oluşacak. Aralarında az sayıda yaşlı olacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde gençlerin olacağına işaret eden diğer bir hadisse şu şekildedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bayraktarı, sakalı hafif, rengi sarı, küçük bir genç olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cemaatinin sayısı az olacaktır. Hadislerde bildirildiğine göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a inananlar üç yüz on üç gibi çok az bir sayıda kalacaktır. Bu kişiler Allah'ın kalplerine özel olarak iman yazdığı çok samimi insanlar olacaktır. Ebu Basir der ki, İmam Ebu Abdullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Araplardan Kaim aleyhisselamla Hazreti Mehdi aleyhisselamla birlikte olan çok az insan olacaktır. Sayıları Bedir ashabı kadardır. üç yüz on üç kişidir. Evvelkiler onları geçmediği gibi sonrakiler de onlara yetişemezler. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Aralarında kadınların da bulunduğu üç yüz on dört kişilik bir grup oluştururlar. Onlar her zalime galip gelirler. Onların kalpleri demir gibidir ve onlar gündüz arslan, gece de abittirler. Ne evvelkiler ne de sonrakiler fedakarlıkta onlara yetişemez. Bediüzzaman Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin sayılarının az, ancak etkilerinin manevi bir ordu gibi kuvvetli olacağına şöyle dikkat çekmiştir. Bu Mehdi Aleyhisselam'ın vazifesinin istinat ettiği, dayandığı kuvvet ve manevi ordusu, yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt, dayanışma sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir, öğrencilerdir. Ne kadar da az da olsalar, manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın otuz kişilik bir çalışma grubu olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç yüz on üç kişilik talebelerinin arasında çalışmalarında onu destekleyen otuz kişilik bir grup olacaktır. İmam Hazreti Mehdi Aleyhisselam güçlü otuz yardımcısıyla yalnız değildir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin imanları çok kuvvetli olacaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri hiçbir şüphe duymadan Allah'a karşı derin bir iman sahibi olacaklardır. Bu yönleriyle içinde bulundukları toplumda dikkat çekeceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının Allah hakkında zerre kadar şüpheleri olmayacak ve Allah'ı nasıl tanımak gerekirse o şekilde tanıyacaklar. Onlar, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri, ilahi korkudan ürperirler. Hadislerde ayrıca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin gecelerini ibadetle geçirdikleri de bildirilmiştir. Onlar, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri geceleri abid olacaklar ve gün boyunca arslan gibi gezineceklerdir. Gecelerini konfor içerisinde geçirmek yerine onlar, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri Rablerine ibadet ederek geçireceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin manevi yönleri çok güçlü olacaktır. Hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin manevi yönden son derece gelişmiş, derin iman sahibi, samimi kalple Allah'a yönelen kişiler olacaklarına işaret edilmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin ruhları lamba gibi aydınlıktır. Onların kalpleri de aydınlanmıştır. Onun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin tabiatı ari ve kusursuz olacaktır. Riyakarlıktan ve tüm diğer kirlerden arınmış olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vesile olmasıyla bu kişilerin Allah sevgileri ve Allah korkuları son derece güçlü olacaktır. Onlar, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri, her şeye kadir olan Allah'a tamamen teslim olacaklar. Onların, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin kalpleri kötülük, kıskançlık ve husumetten arınmış ve kusursuz olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir kısım yardımcıları Arapça bileceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları Arap olmayacak, fakat Arapça konuşacaklar. Hadiste verilen bilgiden Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının Araplardan değil, başka bir milletten oldukları ancak Arapça bildikleri anlaşılmaktadır. Zorluklar ve baskılar Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerini yıldırmayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri kendilerine yapılabilecek baskılara karşı korkusuz olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve talebelerine münafıklardan, inkarcılar ve ehli dalaletten çok şiddetli baskılar gelecek, işkencelerle ve iftiralarla karşılaşacaklar. Fakat asla yılmayacaklar ve yenilmeyeceklerdir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam elini yardımcılarının omzuyla göğsü arasına sürecek, böylece onlar haklarında alınacak hiçbir hükümden çekinmeyecekler, hiçbir karar onlara zor gelmeyecek. Ayrıca hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin aleyhlerinde mahkeme hükümlerinin de çıkabileceğine işaret edilmektedir. Ancak onlar aleyhlerine çıkabilecek kararlardan etkilenmeyecek ve Allah rızası için yaptıkları ilmi çalışmalarda şevklerinde hiçbir eksilme olmayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri çok yiğit ve cesur olacaklardır. İmam-ı Zaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri arslanlardan daha cesur ve mızraktan da daha keskin olacaklar. Onların, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin kalpleri çelikten daha güçlü olacaktır. Onların her biri kırk güçlü adama eşit olacaklardır. İnsanların büyük bir kısmı Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinden uzak duracaklardır. Bir hadiste insanların büyük bölümünün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin imanlarını gereği gibi takdir edemeyeceklerine şöyle dikkat çekilmiştir. Onlar Allah yolunda mücadele ederler ve büyüklenenler onları küçük görür. Onların kıymeti dünyada bilinmez fakat ahirette iyi tanınırlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam cemaati pek çok iftiraya, zorluğa ve sıkıntıya maruz kalacaktır. Bu nedenle menfaatlerinin zarar görmesi korkusuyla insanların çoğunluğu Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve cemaatine yaklaşmayacaklardır. Buyurdu ki, onları yeryüzünün kenarlarında ara. Onların yaşantıları sadedir. Evleri sırtlarındadır. Eğer hazır olsalar tanınmazlar. Eğer kaybolsalar aranmazlar. Hasta olsalar kimse onların ziyaretine gelmez. Eğer evlenmek isteseler kimse onlara gelmez. Eğer ölseler cenazelerine kimse katılmaz. Onlar mallarını aralarında eşit olarak paylaşırlar ve birbirlerini kabirlerinde ziyaret ederler. Ayrı şehirlerde olsalar dahi istekleri hep aynıdır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri dünyanın dört bir yanına İslam ahlakını hakim edeceklerdir.
Banu Amin, Muhammed el-Bekir'den şöyle naklediyor. Bunlar dünyanın doğusunu ve batısını fethedecek olan ahir zamandaki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın arkadaşlarıdır. İmam-ı Zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri soylu, bilgili olacaklardır ve dünyanın yöneticileri olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri dünyanın her yerinde Allah'ın adının anılmasına vesile olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin etkisiyle dünya çapında tüm insanlarda kitleler halinde büyük bir imana yöneliş hareketi olacaktır. Her yerde Allah'ın adını ve şanını yüceltecekler ve İslam ahlakını tüm dünyaya hakim kılacaklardır. İmam Muhammed Bakır ve İmam Cafer Sadık, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları hakkında şöyle buyurmuştur. Onlar dünyanın doğusunu ve batısını ele geçireceklerdir. Onlardan her birisinin kırk insan kadar gücü vardır. Kalpleri demir gibidir. Öyle ki La ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah her yerde yankılanacak ve duyulacaktır. Hadiste La ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah sözlerinin her yerde yankılanacağının ve duyulacağının bildirilmesi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İslam ahlakını tebliğ yönündeki faaliyetlerinin basında, internette, televizyonlarda, gazetelerde, kısacası hemen her yerde sürekli olarak gündem olacağına da işaret etmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri Allah'ın onlara lütfettiği güçle çok etkili olurlar. Hadislerde bildirildiği üzere Allah, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerini tam anlamıyla üstün ve galip kılacaktır. Hazreti Ali şöyle buyurur. Allah, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarını korur. Onlara nişane ve alametlerle yardımcı olur ve onları yeryüzünün tüm insanlarına galip kılar. Böylece insanlar ister istemez hak dine gireceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam eserlerini çok açık, reddedilmez, Kur'ani ve bilimsel delillerle açıklayacak, bu deliller karşısında tüm inkarcı düşünce sistemlerini fikren mağlup edecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam yeryüzünü adalet, nur ve apaçık delillerle dolduracaktır. Bütün ülkeler tümüyle ona itaat edecek ve onun karşısında boyun eğecektir. Öyle ki tüm kafirler iman edecek ve tüm kötüler salih kullar olacaktır. Kötü insanlar düzelip hidayet bulup samimi Müslümanlar olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dostları yiğit, şecaatli, salih, imanlı kişilerdir. Ona itaatte gayretlidirler, nereye ve hangi işe yönelseler mutlaka zafere ulaşırlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri teknolojiden faydalanacaklardır. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının ihtiyaçları olan her bilgiye kolayca ulaşabildiklerinden bahsedilmektedir. Günümüzde bu, internet yoluyla olabilmektedir. Dünyadaki hiçbir şey Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerine gizli kalmayacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri internet ve uydu görüntüleme sistemlerinden faydalanacaklardır ve bu şekilde dünya üzerinde istedikleri her yeri anında görüntüleyebileceklerdir. Bütün dünyayı birkaç dakikada dolaşacak güçleri olacaktır. Bir başka hadiste ise Allah'ın yeryüzünde özel olarak seçip hazırladığı bu kişilerin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın konuşmalarını dünyanın çeşitli yerlerindeki televizyon ve radyo yayınları yoluyla duyurarak uçakla ya da diğer süratli vasıtalarla çok kısa bir süre içerisinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanına geleceklerine işaret edilmektedir. İmam Sadık şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam rükün ve makam arasında durur. Yüksek sesle şöyle seslenir. Ey benim temsilcilerim, özel dostlarım, ey ben zuhur etmeden Allah'ın bana yardım etmesi için yeryüzünde hazırladığı kimseler! İtaat ederek bana gelin. Onlar yeryüzünün doğu veya batısında, mihrap veya yataklarında olduğu halde İmam Mehdi Aleyhisselam'ın sesini işitirler. Bu bir tek ses onların hepsinin kulağına gider ve hepsi ona doğru hareket ederler. Çok geçmeden göz açıp kapatıncaya kadar hepsi huzuruna varırlar. Bu azametli toplantı rükün ve makam arasında güneş doğmadan önce gerçekleşecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri Boğaz Köprüsü'nden geçecekler, uçakla seyahat edeceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri su üzerinde yürür ve bulutlar üzerinde dolaşırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bu hadiste, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan edindikleri bilgileri insanlara anlatmak için sık sık seyahat edeceklerine, daima hareket halinde olacaklarına, bu amaçla Boğaz Köprüsü'nden geçeceklerine ve uçakla seyahat edeceklerine işaret edilmektedir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri seçilmiş kişiler olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri yaşadıkları toplumda son derece seçkin kişiler olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları asil ve eğitimli olacaklar. Bir diğer hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanına çok fazla sayıda kişinin geleceğine, ancak bu kişilerin büyük çoğunluğunun eleneceğine dikkat çekilmiştir. Çünkü Hazreti Mehdi Aleyhisselam çok fedakarlık gerektirecek zorlu bir ilmi mücadele içinde olacaktır. Bu ortamda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri doğal olarak elenecekler ve az sayıda seçkin kişiden ibaret kalacaklardır. Onun yanına gelenler kaçınılmaz olarak seçilecekler, ayrılacaklar ve elenecekler. Büyük çoğunluğu bu elemeden geçemeyecek. Temizlenecek ve ayıklanacak, öyle ki içlerinden fitnelerin asla zarar vermediği bir topluluk kalacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri birbirlerine çok benzeyecekler, dışarıdan bakanlar onları kardeş zannedeceklerdir. Onları görüyor gibiyim. Aynı renk, aynı boy, yüzleri aynı ve elbiseleri de aynı olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a biat ederler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri çok akıllı olmaları ve şık giyimleriyle dikkat çekeceklerdir. Doğu tarafından gelen ve deha sahipleri çok akıllı, çok zeki ve anlayışlı, geniş fikirli oldukları halde kıyafetlerine insanların taaccüp ettikleri, hayranlıkla baktıkları kimselerin zuhur ettiğini işittiğinizde, işte o zaman muhakkak kıyametin gölgesi üzerinize düşmüştür. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deha sahipleri ifadesiyle Hazreti Mehdi aleyhisselam ve talebelerinin zeka ve anlayış olarak bir insanın ulaşacağı son noktaya ulaşmış, yüksek akıllı insanlar olduklarına dikkat çekmiştir. Ayrıca hadiste Hazreti Mehdi aleyhisselam ve talebelerinin kendi dönemlerinde yaşayan diğer Müslümanların geleneksel giyim tarzlarından farklı, temiz, güzel ve şık bir giyim stilleri olduğu da belirtilmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabından olmak isteyen bir Müslüman sabırlı, takva ve güzel ahlaklı olmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olan İmam Cafer-i Sadık Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yakınlarından ve onun ashabından olmayı isteyen Müslümanların, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu beklerken Kur'an'a tam uygun hareketler içinde olmalarını ve Allah'ın razı olacağı güzel bir ahlak göstermelerini tavsiye etmiştir.
İmam Cafer Sadık şöyle buyurur. Kim kaimin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabından olmak isterse, beklemeli ve bekleyiş halinde kendisinden takva ve güzel ahlak sergilemelidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aldığı kararlarda hiç zorluk çıkarmayacaklardır. Resulullah Efendimiz bir hadisinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı teslimiyetlerine şöyle dikkat çekmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı bir kölenin efendisine karşı olduğundan daha itaatli ve boyun eğici olacaklar. Talebeleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aldığı tüm kararları hiç sorgulamadan itinayla uygulayacaklardır. Bu onların Allah'a imanlarındaki derinliğin ve samimiyetin de göstergesi olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin dünyaya yönelik maddi ve manevi hiçbir hırsları olmayacaktır. Ey Ebu Hureyre! Bu topluluk, Hazreti Mehdi Aleyhisselam cemaati zor ve güç bir yola girerek peygamberlerin derecesine kavuşurlar. Allah kendilerini doyurduktan sonra açlığı, giydirdikten sonra çıplaklığı, içirdikten sonra susuzluğu tercih ederler. Allah'ın katındakine ümitlerini bağlayıp bunları terk ederler. Hesabından korku duyarak helali dahi bırakırlar. Dünyaya sadece bedenleriyle ilgi gösterirler, onun herhangi bir şeyiyle iştigal de etmezler. Onların Rablerine olan itaatleri karşısında melekler ve peygamberler dahi hayrete düşer. Ne mutlu onlara, ne mutlu onlara. Allah'ın onlarla benim aramı birleştirmesini ne kadar çok isterdim. Samimi Müslümanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerini zamanla sevip takdir edeceklerdir. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerine karşı zulüm, baskı ve eziyetlerin yapılacağı, onu kötüleyenler olacağı bildirilmiştir. Ardından bu kişiler azalacak, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı seven ve öven insanların sayısı zamanla çok artacaktır. Hazreti Peygamber şöyle dedi. Cebrail bana haber verdi ki, Ehl-i Beyt'im benden sonra zulme uğrayacak. Bu zulüm, onlardan olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkıncaya, onların Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin şanı yücelinceye ve İslam ümmeti onları sevmekte birleşinceye kadar devam edecektir. O dönemde onları kötüleyenler azalacak, sevmeyenleri zelil olacak ve övenleri çoğalacaktır.
Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerini bir araya getirecektir. Hadiste Allah'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerini birbirlerini hiç tanımıyorken farklı yerlerden toplayıp bir araya getireceğine dikkat çekilmiştir. Onlar daha önce aralarında hiçbir sözleşme olmadan farklı bulutların gökyüzünde kümeleşmeleri gibi bir araya geleceklerdir. Bu, Allah'ın her nerede olursanız olun, Allah sizi bir araya getirecektir. Allah her şeye güç yetirendir ayetinin bir tecellisidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cemaati münafıklardan temizlenecektir. Öyle ki sizden sadece gözdeki sürme kadar veya yemekteki tuz kadar kalacaktır. Ve ben size bir örnek vereceğim. Adamın birinin bir miktar buğdayı vardır. Onu temizler ve bir eve koyar. Uzun bir süre sonra geri döndüğünde onun kurtlandığını görür. Onu tekrar ayıklar ve temizler. Sonra tekrar evin içine koyar. Uzun bir süre sonra döndüğünde onun tekrar kurtlandığını görür. Tekrar onu ayıklar ve temizler. Ve hep aynı işi tekrarlar. Sonunda kurtların hiç zarar veremediği çok az sağlam buğday kalır. İşte siz de böylesiniz. Sonunda içinizde fitnelerin asla zarar veremediği çok az bir grup kalacaktır. Hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cemaatinden çıkan münafıkların buğdaya musallat olan iğrenç kurtlar gibi oldukları haber verilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam cemaati buğday gibi ileride açıp serpilecek, gelişip büyüyecek, bereket getirecek, gelecek vadeden bir nimete benzetilmiştir. Münafıkların da buğdayı içten tahrip etmeye çalışan kurt gibi iğrenç ve habis varlıklar oldukları haber verilmiştir. Bu bilgilere göre buğdaydaki iğrenç ve asalak kurtların ayıklanıp buğdayın pislikten temizlenmesi gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam cemaati de bir süre sonra münafıklardan temizlenip sonunda tertemiz bir cemaatle vazifesini yapacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri Kalu Bela'da Allah'ın kendilerinden ahit aldığı müminlerden oluşacaktır. Onu, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı sadece zer aleminde Allah'ın ahit aldığı müminler kabullenecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri tüm salih müminler gibi cennetle müjdelenmişlerdir. Onlar ileri görüşlüdürler, takvalı ve alçak gönüllüdürler. Dünya malına ilgi göstermezler, iman ve irfan sahibidirler. Geceleri abid, gündüzleri arslandırlar. Merhamet, şefkat, onur ve cehd ehlidirler. Çelik yürekli ve güçlü bir imana sahiptirler. Yorulmak bilmez, güçlüdürler. O kadar dayanıklıdırlar ki dağlara gönderilseler delik deşik eder, yerinden sökerler.
Hakka inanan, rehberine, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a itaat edip teslim olan, şehadet aşığı, Allah'a ulaşmak için can atan, tehlikelerin ve zorlukların eşiğinde yetişmiş fedakarlar, cehd ve şehadet aşığıdırlar. Sabır onların özelliğidir. Tevekkül onların yol azığıdır. Çelik yürekli, demir iradeli, gece namazlarını kılan, kanaatkar, her biri kırk yiğit gücünde mert insanlardır. Tüm hadisler göstermektedir ki, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri hiç yılmadan tüm ömürleri boyunca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanında olup, bu mübarek insana her işinde yardımcı olacaklar ve samimiyetlerinden ve ihlaslarından dolayı Yüce Allah'ın izniyle sonsuz cennetle ödüllendirileceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Erkek olsun kadın olsun, inanmış olarak kim salih bir amelde bulunursa, onlar cennete girecek ve onlar bir çekirdeğin sırtındaki tomurcuk kadar bile haksızlığa uğramayacaklardır.